Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımda farklı bir içerik yapacağım. Bu arada arkadaşlar seste herhangi bir zırtı veya herhangi bir droplama varsa kusura bakmayın. Özür dilerim. Seste büyük ihtimalle zırtılı olacak. Videoda biraz laglı olabilir. Çünkü şu anda ben de oyun içinde FPS dropluyorum. Her ne kadar 60 FPS olsa da dropluyor bayağı beni oyun içinde. Bugün kanalımda ilk defa farklı bir içerikte oyun oynayacağım. Normalde hep Minecraft oynuyordum. Belki Valorant yayınlamayı düşünüyordum ama Valorant yayınlayamıyorum maalesef. Bazı nedenlerden dolayı. Tam içeriye çekemiyorum <laughs> çünkü. Bir de FPS'im bayağı kötü. Bilgisayarım biraz kötü, kusura bakmayın. Dediğim gibi arkadaşlar bugün farklı bir içerik yapacağım. Bugün bu kanalda bir Brawlhalla videosu göreceksiniz. Brawlhalla'yı bilmeyen varsa da yazsın baksın abi, Brawlhalla'yı bilmeyen var mıdır ki? Ve bu arada arkadaşlarım da var. Haberiniz olsun. Şu anda onların haberi yok bu arada video çektiğimden. Belki de haberi vardı. Ben en son söyledim de video çekeceğim diye. Ama neyse boş ver, bakalım biz videomuza geçelim ya. Burada mısınız?
Hı hı.
Riyad burada mı?
Yok.
Allah seni kahretmesin ya. Riyad, Riyad, Riyad. Seçseniz oğlum.
Değil oğlum.
Nereye gitti bu?
Bilmiyorum.
Ha, geldi.
Geldim.
Hoş geldin.
Tam zamanında gelmişim lan. Uy, vay dışarısı bir soğuk var ya.
Kes lan sesini.
<laughs>
<laughs>
Azerbaycan soğuktur kanzi.
Abi aşırı soğuk ha.
<laughs> Eziyor kim? Bakalım hemen. Saygılı adam ha.
Kim lan da beyefendi.
Kanki o benim kartal kartal. <laughs> Aşırı FPS drop yiyorum bu arada ya.
Lan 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 lan. Ağlarsın ki FPS drop yiyorum. Aa, hayır hayır. Lan.
Hadi double kill, yes. <laughs> Kolaysınız oğlum. Kötürümler. Onu bana nasıl attın ya? Oy tuttu beni. Bak bir de eziyor beni, öldürmeye çalışıyor ya. Abi öldüm galiba. Allah kahretsin ya. Nasıl değmedi o?
Oy deseydi onu var ya ölürdü.
Evet ama nasıl değmedi işte.
Sala dur. Beni sal.
Abi bu niye 2 saat katıyor ya?
Aa vurdum. Bak ya. Yarram. Ya senin amına koyarım.
Riyad kilimi çaldın. Riyad kilimi çaldın, gel buraya.
Oğlum küfür etme.
Diyeceğim ikiniz de ya. İzliyor ne amına koyayım, hasar veremiyorum ya. Şuna bak amına koyayım, adamın içinden geçiyorum ya.
Kanki. Küfür etmesene. Ya abi siz niye sağ tık spam atıyorsunuz? Kötürüm müsünüz ya? Öf. Hayır.
Yürü git işine.
<laughs> Ya Riyad şunu öldürsene. <laughs>
Hadi sen de işine. Hadi bay. Hayır. <laughs> Lan bırak beni. Hadi bay bay. Hadi git artık. Bak kilimi çalma. Kötü olur. Sen bekle oğlum.
Kötü olur falan diyor. Ne yapacaksın oğlum?
Ya ne bileyim kanki, çoluk çocuk ya.
Bak
Ben dedim kötü olur diye bak.
bekle. Beklesene bir dakika dur. Dur bir dur.
Ya yapma bari ya.
Sen hayırdır oğlum.
Lan dur dur.
<laughs> Riyad yapamazsın bu. Ölemezsin. Riyad. Riyad.
Ya dur Yasin ya.
Bakacağım ya. Sağ tık spam diyene bak ya.
Aa tutmadı ya.
Hazara. Ya Riyad aptalsın oğlum ya.
Aynen.
Bak yine aynı şey yaptı. <laughs>
O hareket çok tehlikeli. <laughs>
Riyad'ın main'i mi bu? Random seçiyorsun Riyad.
Aa evet lan Riyad bu uşak kalmış.
Tamam.
Doğru bak yeni fark ettim.
Yeni aldım oğlum, yeni aldım. Parayla aldım.
<laughs> Random.
Random al.
Bana bir Brian gelse var ya.
Eskisi kadar iyi değilim ya. Eskiden biliyorsun düz vuruşlarla ünlüydük biz.
Brian, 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 Brian bana gelecek.
Sen var ya.
Brian bana gelecek.
Eskiden düz vuruşlarla ünlüydük kanka.
Harbi ya.
Aynen kanka. Aynen kanka.
Yaşlandım bez ya. <laughs>
İzleyen ne oğlum siz?
<laughs>
Sen şey bilmiyor musun Kurtlar Vadisi'ni?
Yo, ben Kurtlar Vadisi izlemedim.
Allah'ın Azerbaycanlısı işte. Neyse Azerbaycan'ı seviyorum.
Ama herkes izliyor da Azerbaycan'da herkes izlemiştir.
Ben hangisiyim lan?
Ben izlemedim kanka sadece.
Oğlum aslında Azerbaycan'la bizim aramızda fark yok ha. Aynı filmler, aynı şeyler.
Bugün bu sesi çok duyacaksınız.
Bir dakika arıyorlar beni. Bir saniye.
Tamam, AFK kalalım. Arıyorlar beni. <laughs>
Abi lan. Bir dakika oğlum, oynayamıyorum. Ne oluyor? Hay ağzına tüküreyim.
O nasıl tutmadı ya?
Oğlum sana vuruyorum. Ben vuruyorum arkadaşım bak. Bu karakterle sana yenilemem Allah'ım ya.
Niye oğlum, bu senin main'in?
Ha. Ne diyorsun lan? Vermeyeceğim ki.
Sen demedin mi az önce oynayacak mısın diye?
Yok. Az önce dedim yemek yerken.
<laughs> Oy. Sokat Show.
Hadi kalk ya. Bir kere de ben oynayayım.
Al tokat.
Woohoo.
Girdiğine göre.
Lan Riyad'a niye vurdun?
Riyad oğlum tutunur la. Ya oğlum yeter, beni bırak artık ya. Döverim yoksa bak. Riyad şunun attığın hesabını ver ya.
Geldim.
Ya Riyad amına koyayım geldiği gibi vurdu ya. Bak sıçarım ağzına.
Riyad o kili sala bakayım.
Tamam vur öldür şunu. Zaten kolay kalmıyor.
Bak oğlum kaşınıyorsun ama ha.
Yalan mı oğlum? Kolaysın işte.
<laughs> Kolay ama.
Abi tut artık.
Hayır. Ya abi ben ölmüşüm ya.
Başka kim ölecekti? Riyad'la ben mi? Sıkıldım bundan ya. Dur başka silah alacağım ben.
<laughs> Yatın içinden geçiyorum.
Bu ne oğlum ya?
<laughs> Şunu ben bir yere alayım. Zınk. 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 <laughs> Zınk. <laughs>
Arkadaşım bak arkadaşım.
Ya sen ne ayaksın amına koyayım sen? Ne yaptın lan Riyad?
Ya amına bir salmadı ya.
Ya gelen geçen bana vuruyor abi, şaka gibi ya.
<laughs> Bana vuruyorsunuz oğlum yere geçen bana vuruyor.
Ama o kadar ben vurdum lan.
Adam bana shutdown attı abi.
Ağzına sıçtım.
Bu ne ya oğlum, şu küçük bıçakları ver bana ya. Zınk.
Amına kodum. Ama Riot'un bir defa aşağı atlaması gerekmiyor mu? Neyse ben atarım.
Niye? Riyad da kaşınıyor bak, illa diyor ki gel beni öldür diyor ya.
Öldür kanka.
O bana gelse var ya tek atardın. <laughs> Ya sen ben misin Riyadcan? Ay ben misin?
Neden anlattın? Onları niye beni anlattın?
Bu karakter niye böyle yavaşlanmıyor ya?
Hani yapmazdın.
Baksana.
Bütün bu güneşler aptallık. Aptallık hani izledim.
<laughs>
<laughs> İşte nasıl geliyor bak. <laughs>
Kilimi alamazsın. Kilimi alamazsın dedim mi sana?
Alacağım. Alacağım.
Ha! Aha! Salak.
Shift'e bas abi, bu dojlanmıyor bu arada artık bence ya. İnanmıyorum ben bu dojlandığına artık. Eskiden dojluyorduk biz bunu ya.
Lan lan.
Ben nasıl öldüm? Bir dakika ben ölmemişim amına. Ya ağzını
Artık ölsün. Ölsün kardeş.
Artık her şey için çok geç.
Ben bu karakteri vallahi oynayamıyorum.
Herkes öldürür sevdiğini yiyen.
Çok bağırdınız susun ya.
Ya bu niye kuduruyor?
Ya oğlum bak o çoluk çocuk ya işte kanki, burun kemiğini kıracağım artık onun ben.
Duruyor. Bir dakika dur, silahımı değiştireyim dur. Dur.
<laughs> Gelecekti bu arada ha.
Ölecek sandım ama.
Öldürürüm de kıyamadım. Ne oluyor lan bana? Lan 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 dur. Ha. Aa güzeldi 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 o. O güzeldi bak.
<coughs>
Nasıl tutmuyor ya bu? Riyad! Aa! Riyad sakın. Riyad sakın dedim sana.
Hayır.
Sakın dedim. Abi nasıl tutmuyorsun? Gözün yüzünü seveyim senin.
Riyad ciddiye aldım. Buran alır amına.
Abi saldım bak, yenilirsem söverim. Hayır hayır hayır. Al bakalım sen şunu.
Allah Allah.
Hayır hayır hayır, dur dur.
Hep aynı şeyleri yapıyorsun. Adam anladı artık. Oy oy oy.
Ya tahmin ettim ya. Ya tahmin ettim ya.
Şak. <laughs>
Let's go.
Sen bekle oğlum. Seni var ya paramparça edeceğim Riyad. Sen çok kaşındın.
Aynen kanka desene. <laughs>
Ya al, al lan, alın lan mainlerinizi.
Aynen öyle.
<laughs>
Ya niye main ağlayacaksa oynamayalım oğlum.
Gelin gelin gelin.
Ya tamam gel gel gel. Ben abi full yatı target'ım bu sefer. Ben full yatı targetlayacağım.
Niye full bana targısı altı üstü bir oyun ya.
Buraya harbi ağlıyor. Oo, senin ağzına sıçtı benim.
Ben oynamıyorum kanka.
<laughs> Oğlum Merkem zaten Eyüp bunu oynamasını bilmiyor.
Bekle.
Siz vs atın, sonunda ben de vs atın. Babalarla sonda vs atılır.
<laughs> Allah Allah, bak sen paşam öyle mi olmuş?
Babalarla sonda vs atılır kanka.
Benim karakter ne yapıyor ya? Ben hızlı kapattım değil mi amına?
Senin karakter değil kanki, sen yapıyorsun onu.
Bak bu ne ya? <laughs> Parayı vermeyin onu oynamıyorum ben ya.
Oğlum var ya bak, ben bu Eyüp'ü var ya öyle bir öldüreceğim ki Eyüp var ya ağlayacak. Altını çekecek bak.
Oğlum konuşma lan. Az önce bana diyordun main oynayamazsın diye. Hayırdır oğlum? He, bir defa vurdun ondan kaçmayı bilmiyor musun?
Kanki bir defa vurdum diye bir şey yok. Sen sürekli aynı hareketi yapıyorsun ya, o yüzden. Bak mesela bak full hareketi yapıyor, gördün değil mi Riyad?
Ha. Öyle mi?
Aynen aynen ben de kanka.
Bak işte ya, bekle. Bekle.
Oğlum bu hareket zaten bunun özelliği amına.
Kanki onun hareket, kanki sol tık önemli bunda. Combo oyunu bu.
Ya siktir ya.
Dur dur vurayım ona. Ay vur ona vur ona vur ona.
Çok iyi.
Ya bak. Bak senin amına koyarım ha.
Oğlum.
Oğlum küfür etme. Lan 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 lan.
Abi ben kendimi bilmiyorum ya. Aşağı atladım.
Tık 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 tık.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Riyad bu arada bir şey diyeceğim. Senin karakterin çok güzel lan. Ay.
Oynayamıyorum oğlum. Lan sal lan. Sal lan sal sal. Bir salın oğlum ya. Rahatlayın bir ya.
Buraya gelin lan.
<laughs>
<laughs> Bombayı atıp kaçıyorum direkt.
Evet evet.
<laughs>
Bir de ben sürekli kıl payı kurtuluyorum ya.
Bak ya. Bak ya abi.
Bu neydi şimdi? Bu neydi?
Az daha gidiyordum bu arada.
Hadi be. Bir de bombayı alacaktım bu arada. <laughs> Tak.
<laughs> Siz var ya az değilsiniz ha.
Ya.
Ay oğlum Riyad sakin. Balyozu kafama vuruyor mu? Tut bakalım şunu. Ay Allah yanlış attım. Neyse.
Kırmızı şort. Amına koyayım az kalsın değiyordu.
Lan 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 lan. Ben bunu oynayamam. Harbi oynayamam ben bunu.
Bir dahaki onu ben alacağım ya. Veya direkt bana gelir inşallah.
Amına koyayım ya.
Kendim atarsak. Bak mesela anladın mı kanki demek istedim. Çoluk çocuk ya. Ah be o birinize gelse havada var ya.
Amına koyacağım ya.
Kendi kendine öldürürüm tamam o sıkıntı yok. Gel. AFK mısın? Hayır tamam.
Yok oğlum oynuyorum.
Ha tamam.
<laughs>
<laughs> Bir an durup durup hareket ediyorum da pingim var sandım. Ay. Ay Riyad sakin ol.
İlgi var bu arada.
Riyad sakin ol. Ya.
Hayır o niye gitti orada? Niye yok oldu o?
Kaçma ihtimali yok.
Başka karakter olsaydı belki bir şansım vardı.
Ne oldu Riyad? Ya Riyad ne oldu bana anlatsana, ne oldu ne oldu?
Oğlum oynayamadığım karakter geldi. Sana ikinize de güçlü karakter var. Niye ikiniz de aynı şeyi veriyor ben anlamıyorum.
<laughs> Harbi lan ikimize de iki defa aynı şey geldi.
Ya bu ne oğlum? Ben bunu oynayamıyorum. Ezio ne oğlum ya?
Kanka bir şey diyeyim, çok güzel karakter bu arada. Çok hızlı bir karakter.
Oynayamıyorum oğlum. Ben Assassin's Creed mi oynuyorsun? O vermişler bana Assassin'i.
<laughs> Bak ben yine kendimi unuttum ya.
O kim lan benim?
Bak ya.
O kim? Ha. Neden anlattın onları?
Bak yumrukla öldürürüm seni ha.
Riyad kanki o karaktere sol tık at, sol tık.
Gel oğlum. Ha.
O karakterin sol tık kılıcı var ya çok güzel.
Güzel güzel aynen güzel öldüm oğlum.
<laughs> Ya ilk önce kaçman lazım kanki.
Silahım bitti oğlum. Oy yanlışlıkla bana vurdu oğlum o. Lan oğlum salın lan beni. İkiniz de bana geliyorsunuz.
Sen benim kilimsin oğlum.
Hayırdır oğlum? <laughs> Hayırdır oğlum?
Allah Allah bu ne Petra ya.
Ya beni salsan Riyad ölecekti ha. Sen kaşınıyorsun bu arada ha. Sen ikidir. Ne yaptım? Ben seni çok mu yendim ya?
Yaptıklarım için pişman değilim lan.
Ben bizim Eyüp'ü var ya çok yendim galiba. O da ağlıyor şu an. Bak sürekli bana tarık. Gel. Sen beni yenemezsin. Oğlum artık Eyüp anla.
Dur dur.
E sen de kaşınıyorsun ama.
Aa, nasıl tuttu lan beni? Tutmaması lazımdı.
Havada görmedim mi?
Ping problem. Ping problem.
Hani target'ım ya sana havada gördüm ya seni.
Ya oğlum gel gel.
Ben küstüm oğlum gidiyorum.
Hadi gel. Gel. Hadi. Ne oldu? Tek hamle.
Canım bir de yarram.
Tek ya bir değildi bu arada. <laughs> Kanki video çekiyorum bu arada. Görürüm ha kayıttan. Canım bir değildi. Yalan söylemedim mi? Ya Riyad sen de bak şimdi ya. <laughs>
Salın lan beni.
Salın lan beni diyor sabahtan beri köşeye geçmiş aynı hareketi yapıp duruyor. Nasıl mutlu oldu bak.
Ya amına.
<laughs> Ya Riyad sen ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Bir şey yapmaya çalışıyorum onun önünde. Ya dur ya. Hani al. Lan dur vuruyordum.
Hayır öldüm. Aa! Oğlum Petra'ya vursana.
Ananı s**. Aa, hayır.
Ölecek hadi.
Şerefsiz.
Na
Lan dur sal şunu öldüreyim ya.
Ah, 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 ah.
Bombayı al. Beni sal kanka bak.
Petra.
Beni sal bak. Bana benim canım al.
Seni niye salayım oğlum? Sen de düşmansın.
Onu <laughs> onu öldür, onu öldür.
Riyad tahta geçecek bak ha, <laughs> haberin olsun. Beni Riyad'a saldırmalıyız.
Ya Riyad kim amına? Anca kaçsın.
Hadi Riyad'a, Riyad'a, hadi Riyad'a, hadi Riyad'a, hadi hadi Riyad'a, hadi. Hadi Riyad'a, hadi. Hadi hadi. <laughs>
<laughs> Şerefsiz.
Hadi hadi Riyad'a hadi. <laughs> Hadi Petra, hadi Riyad'a. Petra hadi Petra. <laughs> Ay niye vurmadı ya? Ay niye vurmadı? <laughs> Tövbe tövbe.
Hayır hayır hayır.
Oradan kurtulaman ya. Kurtuldun mu harbi? Helal olsun.
Ben vurdum ya. Hayır ya. Sen ne yapıyorsun orada? O döndü işte bana geldi.
Ah be.
Silahsız adama saldırmak adamlık değil ha.
GG. Ya bir şey <laughs> öyle bir şey yok.
Ya ben bak ilk ben atlıyorum, o bana vuruyor. Neden olmuyor? Ya beni bir sal amına koyayım.
Ya ben yanlış hareket yaptım. Neyse öldü zaten.
Buradan çevirme. Hayır ya.
İçim yanıyor.
Ya sik. Ya canı bir ya. Riyad.
Ne ağlıyorsun oğlum?
<laughs>
Konuşma lan sen. Sen niye boş yaptın bugün?
Diye ağlıyorsun ya.